Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Stick War Legacy oynuyoruz.
Az önce Red Bull'u çekerken maalesef bir kaza sıktı.
Ya oğlum ne oluyor? Ben şuraya gideyim le. Oha beş yüz kırk.
Hadi ya. Hadi savaşa başlayalım.
Savaşa. Dur şundan alayım bir tane, bir tane de şimdi iki tane alayım. Bak boş yaptı. Okçu neden almadım? Buradaki limanlar.
Rakipler bize mi geliyor?
Rakipler bize saldırmaya gelecek. Aha. Şimdi onları yenmeye gidiyorum.
Oğlum teke nasıl hepsini dövesen?
Hepsini döveceğim çünkü üç kişiler. Kılıçla iki vuruşta hepsini öldüreceğim. Hayır. Allah. Eğlence. Eğlence. Kaçın. Al lan al.
Öldün çıkar.
Ne ölmesi lan?
Az kaldı.
Ölmedim al. Canını az bir şey yapıyorum. Bak yeniden canım doluyor. Hayır kaç. Hayır. Okçu ol. Hayır, saldırıya geliyorlar. Du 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 du.
Kimi yendi?
Biz yeniyoruz. Du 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 du. Du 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 du. Gelin lan şimdi.
Oradaki adam sen misin?
Şimdi gel lan. Gel lan. Gel.
Aa. Oha! Adamı gördün.
Evet atladı.
Bu da.
Aa, aa. Lan. Kaçırsınız anca. Gelin lan. O canım dolsun.
En arkaya kas.
Saklandım. Uy. Misafir var demek.
Oğlum azıcık.
Aa, aa, kaç. Hayır. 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 Şimdi bu benim. Ben oldum bu. Aa, aa, aa.
Rakip ülkeyi ne zaman yensen?
Yeneceğim, bekle.
Oha! Momla, monkörlere bak.
Oha hayır. Canım az kaldı.
E ne, ne zaman zanadırlar?
bin iki yüz yapacağım bunu. Beklesin. Hayır. Ölmeyeyim. Savaş lan. Savaş. Ölme. Öldüm. Hayır.
Öldü, kaybetti.
Hadi hızlı gel. Hayır. Kaybetmedim. Hızlı gel oğlum. Hızlı gel. Bu hızlı gelmeli. Heh. Gelin lan.
Öldük mü?
Gel lan. Gel lan.
Tek tek bir tek bir kişi mi kaldık?
Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan.
Oğlum rakip.
Rakip yürü gidin.
Oğlum sokaz elmasını.
Gel lan. Gel. Ben gidiyorum rakibe. <laughs> Rakibe gidiyorum. Hayır, ok atıyorlar.
Arka.
Tam isabet ediyorlar. La. Ya. Hayır, öldüm. Ya.
Az
Hayır, hayır, hayır. Bir tane madenci lazım. Ya gitsene mal. Bu neden gitmiyor onlara?
Kaybettin mi?
Oğlum madencim yok. Ya hayır. Madenci yok. Hepsini ezberleyeyim. Dur lan tekrar. Tekrar. Tekrar bunlar.
Ver biraz ben oynayayım.
Hayır. Dur. Şimdi emin bunlar kaşındılar. Bekle birazcık. Bunları yeneyim sonra sen. beş yüz kırk oldu.
Kırsınlar hepsi. Biraz yükselt.
Gelsinler lan. Çık.
Neredeler lan?
Gelin lan. Gidiyorum onlara.
Ve ölmeye.
Ölmeyeceğim, onların hepsini geberteceğim, sonra kaçacağım. Bu iki tane olmuş lan. İki vuruşta hepsini öldürürüm. Kaçaklar, kaçıyorlar kaçaklar.
Düşmandan yeni tavsiye takviye. Süre ne? Ters kanat.
Kaç, kaç, kaç. Ok atıyorlar. Atmayın lan ok. Gel lan. Şimdi okçu olacağım. Ok olacağım. Okçu.
Okun nerede?
Şimdi gidiyorum. Bana saldırmayacaksınız.
Hepsi isabetli.
<laughs> Oğlum.
Tek adamı sürdün ha. Rakip ülkenin kralı hangisi?
Heykel.
O, o niye vurmuyorsun?
Oğlum heykele vurmaya çalışıyorum. Oğlum, heykel nasıl isabet etmiyor? Hah. Ya.
Ver bana. Havaya doğru at.
Uy. bin yüz seksen beş. Biraz daha bundan aldım.
Bu ne?
Şimdi cadı, cadı, cadıyla hepsini geberteceğim. Tek atıyor cadı. Bu iki atıyor, bu da tek. Cadı biraz hızlı gelir misin? Gelin lan.
Geldi mi zadı?
Cadı şimdi gelecek. Geldi cadı. Aa.
Tek vuruşta öldürüyor mu zadı?
Evet, bak şimdi şunları. Hadi şimdi zombiler. Lan cadı öldü. Oha.
Kaybettin.
Yok.
Vur.
Hepsiyle yedi tane yaptım. Hayır oğlum şimdi. Hayır. Hepsini öldürmeye gidiyorum kılıçlımla. Ampari babel. Ay. Öldür lan onu. Bizimkiler bir zahmet yensin yani.
Aa, onlarınkisi de o mu?
Evet. Bizimki de bu. Bu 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 bu.
Çok kötü kırılmış. Hadi.
Beklemeyin, birazcık sabret. Kaleleri. Şimdi yeter ulan yeter. Of uy, bunu gördün. Hadi. Oo, haddinizi bilin lan.
<laughs> Hepsini dövdü.
Öldür şunu. Aa. Okçu lazım lan. İki tane okçu. Bir kılıçlıyoruz vuruyor.
Oğlum ölüyorlar. Hepsi geberiyor.
Öleceğiz lan. Hayır.
Kazanıyor.
Bunlar çok hayvanlar.
<laughs>
Şimdi elli kişi yapayım. Gideceğim.
Ağızlarını.
elli kişi yapayım hele.
E bunlara saldırmasan onlar sana saldırır mı?
Hı?
Sen onlara saldırmasan onlar sana saldırır mı?
Evet bak burada saldırı burada.
Kim daha güçlü şimdilik?
Ben.
Oğlum sokmadan gerek. <laughs> Oğlum çok az kişiyiz.
Siz çalışın lan. Ah. Tam tam sahur cappuccino. Oha ayıp abi oha.
Oğlum hadi lan, öldür bunları.
Oğlum yedi kişi kaldık.
Beş.
Hadi lan. Hadi ezelim şunları. Gorilla vardı ben.
Dört.
Melody Pudding üç kişi kaldık.
Hadi takviye yap.
Takviye nasıl yapacağım? Nasıl takviye yapacağım oğlum? Dur.
Hayır, yeniden başlatma.
Ha, devam etti. Zor durumdayız Emin. Nasıl yapacağız?
Yenebilirsin.
Ya Emin, zor durumdayız.
Ver o zaman.
Direkt saldırıya gelmişler oğlum. Direkt saldırıyorlar.
Al.
Bak hele. Şimdi durdular. Haddinizi bileceksiniz. Bu tek kalmış madenci. Madenci lazım.
Orada altın kalmamış ki.
Buralarda halledildiler.
Bekle o su al. Daha bir yirmi kişi ol, öyle atağa geç.
Bir yirmi kişi olsam elli kişi yapayım. Aa bak geliyorlar, geliyorlar. Şimdi ben sizin ağzını. Oha. Ok at lan ona. Adamsın okçu.
Oksu.
Okçu.
Sen, sen neredesin lan?
Tum tum tum. Hayır. Çok az canı vardı.
Oha, bunlar kaç kişi?
Lirili kali kali lirili kalıku.
Onların kaç kişi olduğunu nereden bir görebiliyorsun?
Bunların kaç kişi olduğunu buradan görebiliyorum.
Kaç kişiler?
Bilmiyorum.
Saldırıya geçiyorlar ya.
Direkt saldırdılar zaten.
Oğlum tekrardan başlatamazsın yap. Bekle bir elli kişi falan ol.
Yeniden başlat ama elli kişi falan olmak çok zor.
Hiç saldırma.
Hiç saldırmasam onlar saldırıyor. Bak hele bir kişi oldular mesela. Aya bak aya.
Hı hı.
Öldürtme.
on beş dakika olmuş. Bir beş dakika sonra kapatırız videoyu değil.
Evet, sonra benle sen videosuz oynayak.
Videosuz, videosuz çağıracağız ama.
He. Bir sürü, oğlum biraz ben oynayayım.
Tamam, tamam bu el bitsin.
Onlar Allah saldırıya geçmiyor.
Çünkü üç kişiler. Biz saldırıya geçsek hayvan olacaklar. Sonra
E saldırıya geçelim.
tamam. Saldırıya geldik. Gülün.
Bu kim? Oğlum bunlar hangi ara bu kadar güçlendi?
Lan işe yaramıyor.
Oğlum öldürsenize.
Öldüremiyoruz.
Hadi bir az kaldı.
Az kaldı lan. Hadi. Oha.
<laughs> No. Şeref, şerefsizlere bak.
Kaçın.
<laughs> Oğlum sen de takviye getir.
Şerefsizler var. Nasıl takviye getireceğiz? Soldurun oğlum bunları.
Gebertiriz.
Askerler geberttik onları. Ulan okçular bak. Bak sinirimi bozmayın. Kaçıyorsunuz böyle.
Böyle kötü olurlar. Kasa elmas. Büyücüyü sar.
Hı?
Büyücü sar, büyücüyü sar.
altmış altmış altında mı çağıracağız? bin iki yüzdür.
Mal bekle biraz. Biraz altından bin iki yüz olursa.
Tamam, iki kişi iki kişi o zaman. Tamam, bir tane bir, üç kişi falan daha yapayım. Sonra olur.
Onlar ne zaman gelecek takviyelerimiz? on bir kişi azdır.
Bak hele ya, geliyorlar. Tanıyorlar. Gel lan.
Oğlum tekrar. Aa!
Aha.
Oğlum öldürsün.
Hayır, beş kişi kaldık. Hayır. Bu, bu tam şu olur. Şunları geberteyim bunu.
Buyur.
Bir kişi
Bir kişi, dört kişi. Ay, bunlar hayvan gibi gelişmiş ya. Kazanamayacağız. Şimdi saldır oğlum. Bir kişiyle hepinizi. Hayır. Bir kişi çağırmalıyız.
kaybettik.
Hayır.
Yıkılırsa ne olur?
Yıkılırsa kaybederiz.
Yeniden mi başlayacağız?
Evet. Help, help.
Ne diyor?
Uy, help geldi.
Yardım.
Yardım geldi. Adamsınız lan. İleriye gidin hadi. Bunları ezelim.
Yardım işe yaramıyor.
Yarıyor, nasıl yaramıyor?
Bunlar bizi dövüyor.
Dövmüyorlar.
Oha! Bunlar öldü.
Yardım geldi. Yardım geldi. Hepsini ezeceğiz. Şimdi oh, kaçarsın böyle. Gel lan. Gidelim. Gideyim ben şuraya. Hadi lan, hadi, hadi. Adamsınız.
Takviye getirmezler değil mi?
Takviye getirirseler biz az sıçarız.
Hadi iniyoruz.
on dört kişiyiz. Hadi yenelim lan.
Basık kaldı.
Azıcık kaldı. Yes, yeniyoruz. Yeah.
Yes.
Yardım sayesinde. <laughs> beş dakikada.
Arkadaşlar.
Şimdi Emin oynuyor arkadaşlar. Emin.
Oynamayı bilmese bile.
Hadi bir tane rakip.
Rakibe bakayım. Uy.
Hadi. Emin rakip seni ezecek gibi görünüyor.
Nasıl nasıl vuruyoruz? Nasıl vuruyoruz?
Hadi burayı yapsana Emin. Bak sen oynayamıyorsun işte. Buradan adam çağıracaksın. yirmi bin falan. Ya Emin gitsene oğlum oraya. Ne yapıyorsun? Buraya git. Emin bak sen oynamıyorsun. Ya ne yapıyorsun? Git oraya yapsana.
Ne?
Hadi şimdi büyücü çağır.
Büyücüsü arasın.
Arkadaşlar pa part ikinin gelmesi için on, on like falan gelmeli ya da on görüntülenme, beş görüntülenme falan gelirse şey olur.
Oynamayı.
Ee, part iki gelir.
Büyü.
Abone olun, like atın bize. Emin ne yapıyorsun lan, gitsene.
Ne yapsam?
Ya belki Yusuf Yusuf gelirse ne yaparız?
Oğlum yirmi tane kaldı.
Yusuf gelirse Yusuf gelirse aşağıda videoda çekeriz. Hapşurdum arkadaşlar. Git oraya.
Büyüsü ne esas arası?
Büyücü. Büyücü neden çağırmıyor? Oğlum şey yapsana. Mal mısın?
Sordum.
Adamsın büyücü. Adamsın.
Oğlum hangi zamanda? Oha.
Hayır. Ye, adamsın büyücü. Büyücü olacağım. Büyücü ol.
Oğlum bunlar.
Maksimum milyonlar. Al hadi.
Tamam.
Saldırıya geçerlerse
Maksimum milyonlar ne?
saldırıya geçerlerse bana şey ver, tamam.
Tamam.
Milyonlar burada. Milyon. Saldırıya geçerlerse bana ver ha. Şimdi buradan okçu çağır. İki tane. Heh, çağırdım. Bu elde bitsin bence. Kapatalım artık, ben çok yoruldum. Emin.
Aa.
Gel lan. Gel lan.
Öldürüyorlar. Oğlum bunlar nasıl? Bu ne demek?
Ya, başarım açıldı.
Vur.
Öldürdüm. Şimdi gidiyorum oraya. Saldırı. Uy, yüz altmış üç canı gidiyor. Hayır.
Dol, dol, nasıl dolduracağız?
Canı doluyor. Şimdi bir, bir tane daha büyücü lazım bize.
İki büyücüyle mi?
İki büyücüyle.
Oğlum bize bir tane adam lazım. Bize bir tane demirci lazım.
Tamam. Şey, dur, dur bekle, dur bekle.
Peki ya
Bir tane daha şey yap. Şimdi bekle. Büyücü, büyücü çağıracağım. Tamam gidelim.
gitmeyelim.
on kişi olduk. Hı.
Yok. Bir tane daha büyücü.
Oğlum ben elli kişi olmuştum, saldırıya geçmiştim.
<laughs> Yendin.
Evet.
<laughs> Yenmesen şaşar.
Ve bir tanesini az daha yenemiyordum. elli kişi olmuştum.
Nasıl olan?
Yenemiyordum az daha.
Dur bir tane daha büyücümüz gelsin.
Dur şimdi yüz olsun. Hah, büyücü çağır. Ba- bana vermiyor. Evet. Yerden zombi.
Yerden zombi.
What is it?
Oha, iki tane büyücüyle yenebilir miyiz?
Evet.
Ne?
Annem dedi ya bulutların önünde çok kalmayacaksın diye. Nasıl kayboldu? Ben de burada seni arıyorum. Yeni buldum. Nasıl yok? Gerçekten. Arkadaşlar Em Emin gitti. Ama oğlum. Of hayır. Altı tane çağırdık. Bir tane de şundan. Hmm, ortaya gitsin oğlum ortaya. Arkadaşlar Emin gitti. Büyücü. Büyücü ol. Büyücü. Oğlum, hayır hayır. Uy, git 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 git. Boştadır.
Gidin hadi öldürün onları. Büyücü sen de gel. Yendik. Yendik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Bay bay. Görüşürüz.